Merhaba arkadaşlar, bağıl hareket sorularıyla başlıyoruz. Demiş ki K ve L hareketlerinin yere göre hız vektörü verilmiştir. Buna göre K hareketlisinin L hareketlisine göre, kime göre? L'ye göre. Kim bakıyor? L bakıyor. Dolayısıyla ne yapıyorduk? Bakanın gözü çıksın. Yani VK eksi VL'yi ne yapıyor? Bize sormuş oluyor. O zaman eğer aynı noktadan başlıyorsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Ya çıkarma işlemi vektörünü ters çevirip ucuna ekleyeceksin ya da ne yapacaksın? Aynı noktadan başlıyorsa eksi olan ucundan artı olan ucuna çizilen vektör. Yani burada çıkardığımız vektör L olduğu için, gözlemci L olduğu için L'den K'ya çizilen bize şu vektörü sormuş oluyor. Burası 90 derece olduğu için 2 kök 2 kök 2 ise bileşkesi ne olacaktır? Yani şu uzunluk, şu açılarda 45 45 arkadaşlar. Yani geometriden hipotenüs hesapladığınızı düşünün arkadaşlar. O zaman ne olacaktır burası? 4 birim olacaktır ve yönü nereye doğru olacaktır? Doğuya doğru olacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır. K'nın L'ye göre hızı V olduğuna göre L'nin K'ya göre hızı. K'nın L'ye göre hızı demek ne demek? Kime göre? L'ye göre. Yani VK eksi VL'nin bize V olduğunu söylüyor. Buna göre L'nin K'ya göre hızını. Kime göre? K'ya göre. O zaman buna bu sefer K baktığı için VL eksi VK'yı soruyor. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bunun negatifle ters çarpılmış halidir. Yani o zaman bu da ne olacaktır? Eksi V vektörü olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan'dır. K araçları şekildeki gibi hareket ediyor. L aracından bakan bir gözlemci K aracını kuzeydoğuya doğru hareket ediyormuş gibi görüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşün. Aynı noktadan başlayayım. Şurası L olsun. Şurası da ne olsun? K'nın hızı olsun. Peki kim bakıyor? L'den bakan bir gözlemci. Kim bakacak? L bakacak. O zaman L'nin ucundan K'nın ucuna çizdiğim şu vektör işte benim bağıl hız vektörümmüş. Bu vektör nereye doğruymuş arkadaşlar? Kuzey doğu yönüne. Kuzey doğu demek ne demek arkadaşlar? Tam 45 derecelik açı yapacak. Yani şurası 45, burası 45 derece olacak. 45-45 olması demek ne demektir arkadaşlar? O zaman bunun yatayı ve düşeyinin birbirine ne olması demektir? Eşit olması demektir. Buna göre VK bölü VL oranı sormuş. Mesela K'nın hızına ne diyelim arkadaşlar? K'nın hızına ben 5 dedim. Kafadan bir değer verdim. Niye 5 dedim? Açı 53 olduğu için bileşenler ayırmam kolay olsun diye 5 dedim tabii ki. O zaman K'yı bileşen verirsek K'nın bileşeni yukarıya doğru kaç birimdir? 3 birimdir. Sağa doğru kaç birimdir? 4 birimdir. Bir de şuraya doğru ne var? VL'nin birimi var. Yani VL hızı var. Ve tam şurası köşegen. Yani 45-45 olması lazım. O zaman 45-45 olması için bu bileşen 4 ise buranın da 4 olması için L'nin hızında 1 olması gerekiyor. Dolayısıyla oranımız ne çıkacaktır? Adana çıkacaktır. KLM araçlarında KL araçlarının hızını vermiş. K'nın hızı bu, L'nin hızı bu demiş. Bir de M aracının K'ya göre hızı. Kime göre? K'ya göre. Kim bakıyor? K bakıyor. Yani VM eksi VK'yı vermiş. İşte bu VMK'ymış. Buna göre L aracının M aracına göre hızını soruyor. Şimdi arkadaşlar ben K'yı biliyorsam, sonuçta bir de MK'yı biliyorsam ben burada ne yapacağım? M'nin hızını bulacağım. M'nin hızını bulmak için ne yapacağım? Şuraya eşitliğin öbür tarafına atarsak M'nin hız vektörü ne olacaktır? İşte VMK ile VK'nın toplamı olacaktır. Yani şu iki vektörü toplayacağım. Nasıl toplayacağım? Ucuca ekleyeceğim. O zaman şu VMK'nın ucuna şu VK'yı getirip şöyle çizersem bu ikisinin toplamı ne olacak? Burada başlayıp burada bittiği için şu olacak. İşte bu vektör bizim için ne arkadaşlar? Bu vektör bizim için M'nin hızı.
Diyor ki L aracının M aracına göre. Kime göre? M'ye göre. Kim bakacak? M bakacak. Yani bana VL eksi VM'yi soruyor. Şimdi L'nin hızı neydi arkadaşlar? L'nin hızı zaten sağa doğru 1 birimdi. M'nin hızını bundan çıkaracağız. Çıkarmak demek sağa doğru 3 birimse ters çevirip ekleyeceğiz. Yani o zaman sola doğru 3 birim olacak. Bu ikisinin bileşkesi ne çıkacaktır arkadaşlar? Sola doğru 2 birimlik bir vektör çıkacak. Yani cevabımız Bursa olacaktır. KL araçların konum zaman grafiğini vermiş. Arkadaşlar bakıyorum grafik yukarı doğru çıktığına göre demek ki benim K ve M ne yapıyor? K ve M artı yöne doğru hareket ederken L aracı ise ne yapıyor arkadaşlar? Eksi yöne doğru hareket ediyor. Peki T sürede X kadar, bu da T sürede X kadar, bu da T sürede. Yani o zaman hepsinin hız büyüklüğü nedir arkadaşlar? Yani süratleri birbirine eşittir. Buna göre K ve M araçları birbirini duruyor görür. Şimdi K ile M dikkat ederseniz aynı yöne aynı hızda gidiyor. O zaman birbirine göre bağlı hızı ne olacak? 0 olacak. 0 olduğu için de birbirini duruyormuş gibi görecek. K'nın L'ye göre hızı, K'nın L'ye göre hızı, K'nın hızının 2 katıdır. Evet, K işte artı yöne doğru V ile gidiyor. L de eksi yöne doğru V ile gittiği için K'nın L'ye göre hızı ne olacaktır arkadaşlar? 2V olacaktır. Dolayısıyla K'nın hızı 2 katı mıdır? Evet, 2 katıdır. L aracındaki gözlemci M aracını kendisiyle aynı yönde gidiyor gibi görür. L arkadaşlar LM'ye baktığı zaman ne yapacaktır arkadaşlar? Artı yöne 2V ile gidiyormuş gibi görecektir. O zaman M aracını kendisiyle aynı yöne, yani kendisi eksi yöne gidiyor. Eksi yöne gidiyor mu görüyor? Hayır, artı yöne gidiyor. Yani kendisine zıt yönde gittiğini gözlemliyor. Cevabımız Bursa'dır. X, Y, Z araçları X ve Y'nin yere göre hızlarını vermiş. Bir de X aracının Z aracına göre hızını vermiş. Şuymuş. Kime göre? Z'ye göre. O zaman Z bakıyor. Yani Vx eksi VZ'yi vermiş. Bu ne? VXZ demiş. Arkadaşlar ben X'in hızını biliyorum. VXZ'yi biliyorum. Neyi bulmam lazım? Z'nin hızını bulmam lazım. Z'nin hızını nasıl bulabilirim? Eşitliği bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam. O zaman arkadaşlar Z'nin hızını nasıl bulacaksın? X'in hızından VXZ hızını çıkaracaksın. Yani şu vektörden şu vektörü çıkaracaksın. Vektörde çıkarmak demek ne demek? Ters çevirip ucuna ekleyeceksin. Burada başlayıp burada bittiği için o zaman Z'nin hızı ne olacaktır arkadaşlar? İşte Z'nin hızı şöyle sola doğru bir birim olacaktır. Z'nin hızını bulduk. Peki başka ne diyor? Buna göre Y aracının Z aracına göre hızı. Kime göre? Z'ye göre. Kim bakacak? Z bakacak. O zaman Vy eksi VZ'yi soruyor. Y'nin hızı zaten bu muydu? Evet buydu. Z'yi bundan çıkaracağız. Çıkarmak demek vektörde ne yapacaksın? Getirip tersini ucuna ekleyeceksin. Eksi VZ diyeyim şuna. Nerede başladık? Burada başladık. Nerede bitti? Burada bitti. İşte bize sorduğu vektör şu olacak. Yani 1 numara cevabımız Adana. Doğu batı doğrusu hareket eden X, Y, Z araçları bisikletlerin bağlı hızları aşağıdaki gibidir. X, Y'yi doğuya gidiyor görür. Z, Y doğuya gittiğine göre. Şimdi arkadaşlar bize ne yapmış? Bize bir tanesini vermiş. Şuraya yazayım. Y hareketi şurası bizim için doğu olsun. Burası batı olsun. Ve Y'nin nereye gittiğini söylüyor. Y'nin doğuya doğru gittiğini söylüyor. Bunu ben biliyorum. Bu Y'nin hızı olsun.
Peki buna göre hangisi doğru olabilir demiş. Peki X, Y'yi doğuya gidiyormuş gibi görüyor. Kim görüyor? X görüyor. O zaman X, Y'yi doğuya gidiyor gibi görebilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Bir ihtimal şu. X doğuya gidiyordur ama hızı Y'den küçüktür. X, Y'ye baktığı zaman onu doğuya gidiyormuş gibi görebilir. İkincisi X batıya gidiyorsa eğer X, Y'ye baktığı zaman zaten her türlü onu ne yapacaktır? Doğuya görecektir. Dolayısıyla ben X'in hızı hakkında bir yorum yapamam. X'in hızını şunu diyebilirim ancak. Doğuya gidiyorsa Y'den daha küçüktür ama batıya gidiyorsa X'in hızı her şey olabilir. Dolayısıyla X için bir şey diyemedim. Y, Z'yi batıya görüyor. Kim görecek? Y. Y'miz zaten doğuya mı gidiyordu? Evet. Z'ye baktığı zaman ne diyecek? Z batıya gidiyormuş gibi görecekse Y. O zaman Z de ne olacaktır? X ile aynı olacaktır. Yani ya doğuya gidiyor ve hızı Y'den küçük olacak ya da Z batıya gidiyor, hızı her şey olabilir. Z için de bir şey diyemedim. X, Z'yi duruyor görmektedir. Ha, X ile Z birbirini duruyor görüyorsa demek ki ben buradan X ile Z'nin aynı hareket yaptığını söyleyebilirim. Ya X ile doğuya gidiyor, aynı hızla gidiyor. Ya da X ile batıya gidiyor, aynı hızla gidiyor ama hangi hızla gittiğini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Buna göre hangisi doğru olabilir? X doğu yönde hareket ediyor. Olabilir. Hızı Y'den küçük olduğu müddetçe olabilir mi? Olabilir. Y'nin sürati Z'ninkinden büyüktür. Şimdi Y'nin sürati X'ten büyük olabilir mi? Olabilir. O zaman Z'den de büyük olabilir. Yani hepsi doğuya gidiyorsa Y'nin sürati hepsinden büyük olabilir. X ve Z'nin süratleri Y'ninkinden büyüktür. Eğer X ile Z batıya gidiyorsa arkadaşlar sonuçta süratleri Y'den büyük olma şansı var mıdır? Vardır. Dolayısıyla hangisi olabilir? Hepsi olabilir. Yani cevabımız Edirne olacaktır. K'nın yere göre hızını vermiş. Bir de K'nın L'ye göre hızını vermiş. Kime göre? L'ye göre. Yani kim bakıyor? L bakıyor. Bakanın gözü çıksın. Yani VK'dan VL'yi çıkarılmış hali VKL'ymiş. Şimdi K'nın hızını biliyorum, VKL'yi biliyorum, VL'yi bulmak istiyorum. VL'yi nasıl bulursun? Bunu eşitliğin bu tarafına atarsın, bunu bu tarafına atarsın. O zaman VL'nin hızı ne olacaktır arkadaşlar? VK eksi VKL olacaktır. Yani şu vektörden şu vektörü ne yapacağız? Çıkaracağız. Vektörde çıkarmak demek ters çevirip ucuna ne yapacaksın? Ekleyeceksin. İşte şu eksi VKL dersek. Burada başladım. VK'nın ucuna bunu eksilisine ekledim. Nerede bitti? Burada bitti. O zaman başlangıçtan bitişe çizdiğim şu vektör benim için ne olacaktır? L. L aracın yere göre hızını sormuş. L aracın yere göre hızı o zaman ne oldu? 3 numara oldu. Yani cevabımız Ceyhan oldu. 9. sorumuz. Doğu yönünde gitmekte olan X, Y, Z araçları. Şimdi arkadaşlar bunun üçü de doğuya gidiyormuş. Bunu biliyorum. Tamam. Hızlar ve X'i. X aracında duran bir yolcu Y aracını batı yönüne görüyor. O zaman kim bakıyor? X bakıyor. Şu X olsun arkadaşlar. Nereye gidiyor? Doğuya gidiyor. Ve X Y'ye baktığı zaman Y'yi ne yaptı? Y'yi arkadaşlar batıya doğru gördü. Demek ki X'in hız vektörünün ucundan Y'nin hız vektörünün ucuna çizilen vektör batıya doğru olacak. Bunların hepsi zaten doğuya doğru gittiğine göre demek ki Y'nin hızı kesinlikle arkadaşlar X'ten ne olmak zorunda? Daha küçük olmak zorunda. Bunu biliyorum.
Z ise doğu yönünde görüyor. Kim? X. O zaman X Z'yi de doğuya doğru gördüğüne göre demek ki X'in ucundan Z'nin ucuna çizilen vektör doğuya doğru olduğuna göre demek ki Z'nin hızı ise en büyük olacak. Yani o zaman bunların hızlar arasındaki ilişki nedir? Z büyüktür kimden? X'ten. O da büyüktür kimden? Y'den. Hangisi doğrudur? X Y'den daha hızlıdır. Evet. Z X'ten daha hızlıdır. Evet. Y Z'den daha hızlıdır. Hayır, yanlış. Cevabımız 1 ve 2 Denizli olacaktır. Doğu yönünde gitmekte olan K aracının yere göre hızı 10. K aracı var. Doğuya doğru gidiyor. Hangi hızla gidiyor? 10'luk hızla gidiyor. Tamam. L aracını 5'lik hızla gidiyormuş gibi gördüğüne göre. Tamam, 5'lik hızla gidiyor gibi görüyor da nereye doğru 5'te gördüğünü söylemişim bize. Hayır. Belki doğuya gidiyordur ve L'yi de doğuya doğru 5'te görüyorsa o zaman L'nin hızı ne olabilir? L doğuya doğru 15'te gidiyor olabilir arkadaşlar. Veya 5'lik hızla gördüğü ama nereye doğru gördüğünü söylemiyor. Belki batıya doğru 5'te gördü o zaman bu K. Batıya doğru 5'te gördüyse o zaman L ne yapıyor? L doğuya doğru gidiyordur yine ama hızı kaçtır? Hızı 5'tir. Yani iki ihtimal var arkadaşlar. L kesin doğuya doğru gidiyor da ya 5'te gidiyor ya 15'lik hızla gidiyor. Buna göre L aracı doğu yönünde 5'lik hızla hareket ediyor olabilir. L aracı batı yönünde 5'te, hayır, L batıya 5'te gidiyor olamaz. L batıya 5'te gitseydi o zaman K, L'yi batıya doğru işte 15'te görürdü. L aracı doğu yönünde 15'lik hızla gidiyor. Evet, L doğuya doğru gidiyor zaten. Ya 5'te ya 15'te, yani cevabımız 1 ve 3 Ceyhan olacak. 11 sorumuz. Aynı düzlemde aynı yönde hareket eden KLM araçlarının KL'yi kendine yaklaşıyormuş. M ise uzaklaşıyor. Şimdi arkadaşlar yaklaşıyor uzaklaşıyor mantığı için neye bakacağız? Bağımıza bakmayacağız. Yaklaşıyor uzaklaşıyor için aradaki mesafeye bakacağız. O zaman KL'yi kendine yaklaşıyormuş gibi görüyorsa demek ki K ile L arasındaki mesafe giderek azalıyor. Bu mesafenin giderek azalabilmesi için ne olması lazım? Gerideki olan o K'nın L'ye yaklaşması lazım. Demek ki K L'den daha hızlıymış. M ise kendinden uzaklaşıyormuş gibi görüyor. Demek ki L ile M arasındaki mesafe artıyor. Mesafe arttığına göre öndeki olan M aracı L'den daha hızlı olacak. O zaman M aracı da L'den daha hızlı. O zaman garibim L bir kere en yavaş. K ile M hakkında kesin bir şey deme şansım yok. O zaman L bir kere en yavaş olacak. L, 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 L. Şimdi o zaman ne oldu? Ya Denizli ya Ceyhan olacak. Cisimlerin hızlarının büyüklükleri için hangisi doğrudur? K, L arasında K, L kendine yaklaşıyormuş gibi. Pardon, K, L'yi biz L olarak yorumladık. K, L'yi kendine yaklaşıyormuş gibi gördüğüne göre evet aradaki mesafe azalıyor. K ne yapıyor? L'den daha hızlıdır. Ama yine aynı K, M'yi uzaklaşıyormuş gibi gördüğüne göre o zaman K ile M arasındaki mesafe artacağı için M de K'dan daha hızlıdır. M de K'dan daha hızlıdır. Cevabımız ne olur? M büyük, K büyük, L olacak. Yani cevabımız Denizli olacak. Biz L bakıyormuş gibi, L yaklaşıp uzaklaşıyormuş gibi yorumladık. K L hız vektörü vermiştir. Buna göre L'deki gözlemci K'daki gözlemci L ve M. Kim bakıyor? K, L, K bakıyor. O zaman aynı noktadan başlıyorsa ne yapacaksın? Bakandan bakılan çizer. O zaman KL'yi nasıl görür? KL'yi işte K'dan L'ye doğru çizersen güneye doğru gidiyormuş gibi görür. Aynı K, M'yi nasıl görür? M'yi de batıya doğru gibi görür. L'yi güneye, M ise batıya doğru gibi görecek arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak.
Sabit 3 metre bölü saniye hızla sağa doğru ilerleyen yeterince uzun bir banttaki bir çocuk banda göre dörtlük hızla 4 büyüklük hızla banda göre hareket eden annesi ve babası arasında koşmaktadır. Çocuk dörtlük hızla banda göre koşuyor. Anne ise baba hareketsiz banda göre. Çocuğun yere göre hız büyüklüğü babasına doğru koşarken zaten bant zaten çocuğu ne yapıyor? Çocuğu 3'te götürürken çocuk da banda göre 4'te koşuyorsa yere göre çocuğun hızı ne olacaktır? 7 olacaktır babasına doğru giderken, yani bantla aynı yönde. Yere göre hız büyüklüğü annesine doğru koşarsa o zaman ne olacak? Bant onu sağa doğru işte 3'te götürürken kendisi sola doğru 4'te gitmeye çalıştığı için yere göre ne olacaktır hızı? Sola doğru 1 olacaktır. Annesine doğru koşarken 1 olacaktır. Çocuk annesinden babasına ulaşma süresi babasından annesine ulaşma süresine eşittir. Şimdi arkadaşlar bunlar durgun olduğu için şimdi yere göre hızına bakmamıza gerek yok. Zaten bant ne yapacak? Bant bunları hepsini bunu 3 ile 3 ile 3 ile götürüyor. Aynı akıntı problemi gibi düşünür müsün? Sonuçta hepsine aynı hız eklediğin için. Sonuçta bu mesafeyi giderken de gelirken de bant aynı şekilde hepsi aynı şekilde hız 3 ile hızla giderken ne yapacaktır? Süre değişmeyecektir. Yani hepsini biz banda göre hızına bakarsak çocuk annesine doğru koşarsa da babasına doğru koşarsa da banda göre hızı hep ne olacaktır? 4 olacaktır. Onun için aynı mesafeyi hep eşit sürede gidecek ve eşit sürede ne yapacak? Gelecek. Aynı doğrultuda hareket ediyor. Yalnız K artı yöne gidiyor. L eksi yöne gidiyor. K artı yöne doğru gidiyor. Kaçta gidiyor? 20 ile gidiyor. L ise ne yapıyor? L ise zıt yöne doğru gidiyor. Kaçta gidiyor? 30'da gidiyor. K aracı doğu yönüne gittiğine göre K'nın gittiği yöne doğu yön demiş. O zaman L eksi olduğuna göre batıya doğru gidiyor. L aracı K aracını kaçlık hızla gidiyor gibi görür. Kim görecek? L görecek. Kim bakıyor? L bakıyor. Bakanın gözü çıksın. O zaman L'den K'ya doğru çizersek ne olacak? Doğuya doğru görecek. Kaçta görecek arkadaşlar? 50 ile gidiyormuş gibi görecek. Cevabımız Edirne olacaktır. Şekildeki hareket X, Y araçlarının hızları 4'e 3'müş. Buna göre X aracının sürücüsüne göre Y aracın hızı kime göre? X'e göre. Kim bakıyor? X bakıyor. Yani Vy eksi Vx'i soruyor. Y'nin hızını ben çizdim. Ne? Güneye doğru kaç? 3. X'in hızını çıkaracağız. Çıkarmak demek ters çevirip ucuna eklersen o zaman ne olacak? Batıya doğru giden ters çevirsen doğuya doğru 4 olacak. İşte bu ikisini toplarsak nereye doğru olacak? Güneydoğuya doğru kaçla gidecek? 5 ile görecek. Güneydoğu 5. Güneydoğu 5 arasında Ceyhan. Sürtünmesi yatay bir yolda birbirine doğru ve X ve Y hızlarıyla hareket eden X, Y araçları K hizasında karşılaşmışlar. X arabasının Y arasına göre hızı 30 olduğuna göre Y'nin hızı nedir? Arkadaşlar aynı sürede biri 100 metre gelirken diğeri 150 metre gidiyorsa aynı sürede aldıkları yolda hızları doğru orantılı olduğu için ben X'in hızına 2V dersem Y'nin hızına kaç V derim? 3V derim. Zıt yönde hareket ettiği için o zaman bunların birbirine göre X arabasının Y arabasına göre hızı kaç V'dir? 5V'dir. 5V'ye kaç demiş? 30 demiş. Demek ki bizim V dediğimiz şey neymiş? 6'ymış. Dolayısıyla X'in hızı ne olacak arkadaşlar? 12 olacak. Y'nin hızı kaç olacak? 18 olacak. Bana Y arabasının hızını sormuş. Cevabımız 18'dir.
Aynı noktadan harekete başlayan K araçların konum zaman grafiği vermiş. Konum zaman grafiği veriyorsa arkadaşlar K eksi yöne gidiyor. L ise ne yapıyor? Artı yöne doğru gidiyor. K buraya doğru giderken L aracı ise ters yöne doğru gidiyor. K 6 saniyede 12 metre geldiğine göre K'nın hızı arkadaşlar kaç o zaman? K'nın hızı 2. L ise 4 saniyede 24 metre gittiğine göre L'nin hızı ise kaç? 6. Buna göre K aracı L aracının 0,4 aralığında kaç hızla gidiyormuş gibi görür. Kim görecek işte? K aracı görecek. K baktığına göre o zaman K, L zıt yöne gittiği için ne hangi hızla görecektir? 8'lik hızla görecektir. Nereye doğru? Kendi gittiği yönün tersine doğru. Yani zıt yönde 8'lik hızla hareket ediyormuş gibi görür. Cevabımız Edirne olacaktır. 2019'da AYT sorusu olarak gelmiş. Aynı yatay düzlemde bir trende yere göre batı yönünde 15'lik hızla sabit hızla. Şurası doğu olsun. Burası batı olsun. Bir tren var. 15'lik hızla nereye doğru gidiyor? Batıya doğru. Yönde 15'lik sabit hızla. Bir motosiklet ise yere göre kuzey yönünde 15'lik hızla. Motosikletimiz de kuzeye doğru 15'te gidiyor. Bu bilgiye dayanarak motosiklet sürücüye göre trenin hızı kime göre? Motosikletli bakıyor. O zaman bakandan bakılana doğru çizdiğimiz vektör ne olacaktır arkadaşlar o zaman? Güneybatıya doğru 15 kök 2 çıkacaktır. Güneybatı 15 kök 2, cevabımız Ceyhan olacak. KLM aracının yere göre hızları verilmiş. Buna göre K aracı M aracına göre hızı. K'nın kime göre? M'ye göre hızı. Aynı noktadan başlıyorsa ne yapıyorduk? Bakandan bakılana çiziyorduk. O zaman K aracın M aracına göre kim bakacak? M bakacak. O zaman M'den K'ya doğru çizdiğim vektör ne olur? L vektörün tersi olur. Yani doğru mudur? Evet, bu ifade doğrudur arkadaşlar. M aracının K aracına göre hızı. Kime göre? M'nin K'ya göre. O zaman aynı noktadan başlıyorsa kime göre? K baktığı için K'dan M'ye doğru çizeceğim. O da VL olacak. Doğru mudur? Evet, bu da doğrudur. M aracının L aracına göre. Kime göre? L'ye göre. Yani VM eksi VL'yi soruyor bana arkadaşlar. Şimdi ve aynı noktadan başlıyor L ile M. Hayır, aynı noktadan başlamıyor. O zaman ne yapacağım ben? M'yi çizeceğim. M'nin ucuna ne yapacağım? L'yi ters çevirip ekleyeceğim. L'yi ters çevirip eklersem o da işte şurada eksi VL mi olur? Evet. İşte VM ile eksi VL'nin toplamı nedir? VK'dır. Doğru mudur? Doğrudur. Yani 3 ifade de bizim için doğrudur arkadaşlar. 20. ve son sorumuz demiş ki hızlar şekilde verilen KLMNP araçları X aracındaki bir gözlemci bakıyor. Kim bakıyor? X bakıyor. O zaman X bakıyorsa aynı noktadan başlıyorsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakandan bakılana çiziyorduk. Yani o zaman o X P'yi ne yapar? P'yi şu hızla görür. K'yı şu şekilde şu hızla görür. L'yi bu hızla görür. M'yi şu hızla görür. N'yi de işte şu çizemedim. N'yi de şu hızla görür. Buna göre gözlemci hangi aracı en hızını en büyük, hangisi en hızlı olarak görecek arkadaşlar? O zaman buradaki hız vektörü en büyük olan kim? N. O zaman en hızlı olarak kimi görecektir? N'yi görecektir? Yani cevabımız Denizli olacaktır. Bağlı hareketi bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.